Merhaba sevgili vizyon izleyicileri. Bu programımızda konumuz hepimizin kullandığı, daha çok iş yerlerini ilgilendiren ama diyelim elektrik faturaları. İndirimle nasıl kullanabiliriz, neler yapabiliriz, bununla ilgili çalışmalar nelerdir, bunları konuşacağız. Sedanur Ezber konuğumuz. Hoş geldiniz diyelim, programımıza başlayalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi gerçekten elektrik her fatura geldiğinde bir tartışılıyor her yerde.
Evet.
Bunları konuşacağız sizinle. Daha indirimli nasıl kullanabiliriz?
Hı hı.
Bu yönde bizi aydınlatacaksınız ama ondan önce bir kariyer geçmişi dinlemek isterim sizden.
Hı hı. Tabii. Emm, Gölcük'te doğdum, büyüdüm ben aslında Kocaeli'de. Kocaeli Üniversitesi'nde muhasebe okudum. Aslında çok bu sektörle alakam yoktu, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Eee, daha sonra ailecek Muğla Fethiye'ye taşındık. Eee, orada aslında çok kasti ya da isteyerek bu sektöre girmedim. Eee, bir ucundan girmiş bulundum ve bazı iş arkadaşlarım sayesinde aslında sektörü çok sevdim. Çok destek oldular.
Hı hı.
Kendimi geliştirmeye çalıştım. Sonra bir baktım ben artık muhasebeyle yapamıyorum, çalışamıyorum. Muhasebe ya da satın alma yapmak istemiyorum. Çünkü bu sektör çok çok daha zevkli benim için.
Hı hı.
O yüzden böyle yaklaşık dört senedir bu sektörün içindeyim, öyle söyleyeyim.
Harika. Peki, e, şimdi biraz açmak istiyorum konuyu, yaptığınız işi.
Tabii.
Aslında e, dediğim gibi faturalar çok tartışılıyor ama bunun tabii ki avantajlı yolları var.
Hı hı.
E, bu anlamda neler yapıyorsunuz?
Hı hı. Eee, şimdi şöyle söyleyeyim, aslında serbest tüketici dediğimiz bir abone grubu oluyor. Yani buna aslında meskenler de dahil oluyor ama meskenlere çok fazla kar sağlamadığı için satamıyoruz.
Hı hı.
Onun dışında çok büyük ticarethane sahibi olup da e, elektriği dağıtım şirketinden başka bir yerden alabileceğini, indirimli kullanabileceğini bilmeyen birçok işletme var, öyle söyleyeyim. Aylık elektrik tüketiminiz belli bir kilovatın üzerindeyse kendi tedarikçinizi Türkiye'nin neresinde olursa olsun kendiniz seçebiliyorsunuz. İstediğiniz, anlaştığınız birim fiyattan faturalandırmanız devam ediyor. Kesinlikle hiçbir altyapı değişmiyor. Ee, şey gibi düşünün bunu, Turkcell'den Vodafone'a, Vodafone'dan işte başka bir şirkete geçiyormuş gibi. Sadece sözleşmeyi yapıyoruz. V P I sistemlerinden o sayacın talebini yapıyoruz. İki ay içerisinde artık yeni birim fiyatla yeni faturalandırma dönemi başlıyor.
Evet. Kimlerle çalışıyorsunuz? Meskenler yok dediniz ama sanırım hı hı.
Meskenler haricinde, yani meskenler için karlı olmayacaktır. Çünkü artık şey var, hani otuz, otuz kilowatt altı, otuz kilowatt üstü şeklinde bir uygulama var ulusal tarifede. Ee, o yüzden onun altına düşemiyoruz. Meskenler zaten şu an avantajlı şekilde alıyor. Ama onun dışında aklınıza gelebilecek bütün ticarethaneler, işte aynen sanayiler, işte oteller, fabrikalar gibi.
Bütün ticarethanelerle çalışabiliyorsunuz.
Hepsine.
Elektrik giderinin çok olduğu yerlere mutlaka e, fayda sağlıyoruz diyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki bu faydadan kasıt nedir? Mesela e, fatura ne kadar hafifliyor? Neler yapabiliyoruz bununla ilgili?
Emm, yani aslında işletmenin şekline göre değişiyor. Eğer bir sanayi abonesi ise onun tarifesini değiştirerek de kâr sağlatabiliyoruz.
Hı hı.
Tarifesini değiştirmemiz mümkün değilse eğer olabilecek en uygun birim fiyatı, ben kendi şahsım adıma söyleyeyim, bulmaya çalışıyorum.
Eee, tedarikçi ile abone arasında köprü oluyorum, öyle söyleyeyim.
Evet, aslında e, tam dediğiniz gibi danışmanlık tarafında olmuş oluyorsunuz.
Evet, evet. Hı hı.
Çünkü birçok kişi çok detaylı artık her şey. Belki çok erişemiyorlar o bilgilere ya da bilemeyebiliyorlar.
Çok, evet. Evet.
Sadece vatandaşın bildiği şu var, doğru mudur? Hemen teyidini alalım sizden. Akşam ona kadar öyle bir şey yok mu?
Gece, hayır, hayır, hayır. I-ı, öyle bir şey yok. O şöyle, üç zamanlı tarife dediğimiz bir tarife var.
Hı hı.
Eğer tarifenizi değiştirip buna geçerseniz sizin için gece kullanmak çok daha uygun oluyor.
Hı hı.
Ama tarifeyi değiştirmezseniz yine tek zamanlı tarifeden almaya devam ediyorsunuz. Hangi saatte olursa olsun fark etmiyor. Gece tüketimi, çok pardon, gece tüketimi yüksek olan yerler tabii ki.
Hı hı. Buyurun.
Yani mesela, e, kimi fabrikalar sadece gece tüketimi, e, sağlıyor. Onların tabii ki üç zamanlı tarifeye geçmesi onlar için çok daha kârlı oluyor ama orada da şöyle nüanslar var. İşte dağıtım bedeli değişiyor, e, gibi gibi, işte gündüz puant gece diye ayrımları var. E, dağıtım bedeli değiştiği için benim o tüketimi görüp, e, bir mukayese etmem lazım. Yani bu abone üç zamanlı tarifeye geçtiği zaman kâr edebilecek mi, edemeyecek mi? Çünkü her zaman onu da sağlayamayabiliyoruz. Öyle söyleyeyim, üç zaman tarifede.
Evet, ve orada iyi incelemek lazım. Peki ticarethaneler için şöyle sorayım.
Aynen öyle.
Yüzdeyi tam alamadım <laughs> sizden ama en azından mesela şöyle muhasebe tarafından da geldiğiniz için, o maliyetleri gördüğünüz için işverenlere buradan ticarethanelere de böyle bir e, bilgi vermiş olduk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
on iki faturadan bir tanesi bedavaya gelir mi mesela?
Gelir.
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 Hatta çalışırsak iki de olur mu?
Ee, zorlarım. <laughs> Öyle söyleyeyim, zorlarım.
<laughs> Zorlarsınız. Peki gerçekten avantajlı.
Evet.
Peki e, bunun yurt içi kullanma veya yurt dışından bir yerden almak gibi seçeneklerimiz var mı? Biraz özelleştiği için piyasa.
Yani abone kendi bazında gidip yurt dışından elektrik alabilir mi bilmiyorum. Ama tedarik şirketleri tabii yurt dışından da elektrik alabiliyor.
Hı hı.
Ama bu şey gibi düşünün, toplu alım gibi düşünün. Hani bir yerde kullanılmak üzere değil de satmak üzere alınan bir elektrik oluyor.
Evet. Aslında ben de e, çok bu enerjiyle ilgili danışmanlarla çok fazla röportajım olmadığı için çok da fazla e, bunu bilemiyorum ama çok fazla meslektaşınız var mı?
Hı hı.
Bu konuyla ilgilenen çok fazla kişi var mıdır sektörde?
Çok yok, öyle söyleyeyim. Sektörde çok yok. Emm, daha çok işte dağıtım şirketlerinin belli personelleri oluyor. Benim avantajım şuydu. Eee, çalıştığım, son çalıştığım şirket çok kurumsal bir şirket değildi. Ben orada her alanda çalışabildim, öyle söyleyeyim. Şimdi normal şartlarda işte E P H'ın kayıt süreçleri vardır.
Hı hı.
İşte abonenin numarasını girersiniz, talep edersiniz. O taleplerin belli tarihleri vardır. Onları kontrol edersiniz. Sonra bir daha edersiniz, sonra bir daha edersiniz. Çünkü ufacık bir sayı hatası Türkiye'nin çok başka bir yerinden acayip bir sayacı aldırır size portföye. Ee, onu sadece mesela tek bir kişi yapar ya da abonenin faturasını sadece tek bir kişi keser gibi. Ee, benim çalıştığım şirket biraz daha dağıtım şirketine göre küçük bir şirket olduğu için ben orada bütün kolları öğrendim, öyle söyleyeyim. Yani çalışmaya başladığımda şöyle şöyle mevzuatları çıkartıp bir de ihale kısmı vardı onun.
E, mevzuatları çıkartıp ben eve gidip ödev yapar gibi çalışıyordum.
Ne, ihalelerle de mi çalışıyor?
Öyle söyleyeyim.
İhale yoluyla mı daha çok oluyor peki bu sözleşmeler?
Ee, evet, yani özel sektörün dışında bir de ihale ayağı var, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Resmi kurumlar ihaleye çıkıyor. Biz de işte dosyamızı hazırlıyoruz, ihaleye katılıyoruz. En avantajlı teklif kimdeyse onda kalıyor gibi. İşin o kısmı da çok zevkli benim için.
Değil mi? Peki burada e, sizinle çalışmak e, işletmeyi kurarken mi çok faydası olur?
Hı hı. Hı hı.
Yoksa e, evet, yok çok önemli değil. Belli bir süre geçtikten sonra da çalışıp yine dizayn edebilir miyiz diyorsunuz.
O hiç fark etmiyor, öyle söyleyeyim. Ee, yani abonenin benden veya benim çalıştığım şirketlerden herhangi birinden elektrik almasına da gerek yok. Her zaman aboneye ben şey gözüyle bakıyorum. Yardım edilmesi lazım.
Hı hı.
Çünkü bizim bildiğimiz kadar mevzuat bilmiyorlar. Bizim bildiğimiz kadar işi bilmiyorlar. Sizin de az önce dediğiniz gibi işte gece ondan sonra ben elektriği açayım, makineleri ondan sonra kullanayım falan.
<laughs>
Ee, yani bana ulaşan her aboneye her şekilde şeyim olur, yardımım, desteğim olur. Elektrik alsın almasın, o çok önemli değil ama şirketin ya da işte ne bileyim fabrikanın hangi aşamada olduğu da çok önemli değil.
Peki şunu sorabilir miyim? Sadece e, bu tarafta sözleşmeyle ilgili mi danışmanlık alabiliyorlar? Yoksa e, ben bir şekilde evet sizinle sözleşmede bir indirim alacağım ama içeride kullanımım, e, kablolarım, düzeneyim, işte e, gündüz gün ışığından yararlanışım gibi konularla ilgili de danışmanlık veriyor musunuz?
Hı hı. Hı hı.
Yoksa onunla ilgili başka birilerine mi pas ediyorsunuz?
Yok, yani ben de daha çok şöyle söyleyeyim. Onları elektrik mühendisi arkadaşlara bırakıyoruz. Onlarla ilgili çok bir bilgim yok açıkçası.
Hı hı.
Ben daha çok
Ama bununla ilgili başvururlarsa mesela sizin tarafınızdan gelirse belki daha faydalı olur diye sordum.
Tabii tabii yine ben yine e, hangi arkadaşımın bilgisi varsa ondan bilgi alıp aktarırım veya işte elektrik mühendisi arkadaşımla buluştururum, konuştururum gibi gibi öyle söyleyeyim.
Evet, muhakkak
Yani bilmediğim konuda da destek olurum, onda da problem yok.
tesisi inceliyorsunuzdur diye düşünüyorum çünkü.
Tabii yani bizim için önemli olan tüketimleri, tükettiği saat aralığı, saat kaçta ne kadar tüketiyor, işte hafta sonu tüketimi var mı gibi gibi.
Hı hı.
Çok detay var.
Çok detay var. Peki kamu kuruluşlarına hazırlarken bu detayları, o ihaleleri mesela nelere dikkat edersiniz?
Aslında kamu kuruluşları en yaralı noktam, öyle söyleyeyim. Çünkü kamu kurumlarındaki, hani biraz böyle laf atıyor gibi olacağım ama e, ihale komisyonları veya ihale dosyasını hazırlayan e, arkadaşlar e, çok da bilerek hazırlamıyorlar aslında.
Arkadaşlar. <laughs>
Yani e, dosya nasıl hazırlanırsa daha çok rekabet olur, daha çok katılımcı olur, biz en uygun fiyatı nasıl alırız bilmiyorlar, öyle söyleyeyim. Bir de iki bin yirmi bir yılından sonra aniden işte doğalgaz, dolar işte çok artmaya başladığı için elektrik fiyatı birden pik yapınca yüzde yüz elliye kadar zam geldi.
E, artık tedarik şirketleri ihaleye de girmiyor. Şu an ihale sonuçlanmıyor, öyle söyleyeyim. Çünkü e, bazı devlet kurumları, mesela Kamu İhale Kurumu çok da tedarikçileri desteklemedi o konuda. Çünkü şöyle söyleyeyim, şimdi iki bin yirmi yılında kırk kuruşluk bir ihale yaptınız. Siz kırk kuruşluk birim fiyatı anlaştınız.
Hı hı.
iki bin yirmi bir yılında bu birden bir buçuk iki lira oldu elektriğin maliyeti. Ama siz o resmi kuruma kırk kuruşa vermeye devam ettiniz. Hiçbir düzenleme olmadı. Hiçbir destek olmadı. Ya da ne bileyim tedarik şirketlerinin, mesela biz fiyat farkı da kesiyoruz e, ihale ise eğer. Fiyat farkında bir iyileştirme olmadı ve acı bir şekilde sözleşmelerin iptal edilmesine de e, müsaade edilmedi.
Müsaade edilmedi.
edilmedi. Yani birçok tedarik şirketi çok büyük zararlar etti.
Evet.
O yüzden artık ihale hani ne zaman tekrar eskisi gibi akar, sürekli ihale olur ya da tedarik şirketleri katılır hiç bilmiyorum.
Evet. Peki e, şimdi elektrik kullanımı da tabii günden güne çoğalarak artıyor. E, Bununla ilgili de e, tabii ki maliyetler yükseliyor bir şekilde düşüyor.
Evet. Hı hı.
Hatta size programdan önce de sorduk. Herhalde izleyicilerin hepsi şunu merak eder şimdi soruyor. Ne zaman düşecek bu fiyatlar?
Aslında düşmeye başladı. Ee, tavan fiyat dört seksene kadar gördük biz. Ee, bu, bu ayın sonuna doğru iki iki yüzden kapatır gibi. Yani maliyet üzerinden alanlar bayağı karlı şu anda.
Hı hı.
Ulusal tarifeden alanlar da ulaşsınlar.
<laughs> Aslında e, bu düşmeye devam edecek.
<laughs> Düşmeye devam edecek ama sözünüzü kestim, edecek, edecek.
Ya burada e, standart bir fiyat olmuyor faturalarda. Artık borsa gibi mi oldu? Yani bir ay mesela aynı kullanım on lira gelirken diğer ay dokuz lira veya sonraki ay on bir lira gelebilir mi?
Aslında ulusal tarifede öyle değil. Ulusal tarifede dağıtım şirketleri e, ulusal tarifede ne görüyorsa o birim fiyattan faturalandırmak zorunda. Ama bir de S K T T dediğimiz bir teklif şekli var. O da maliyet üzerine kâr marjı şeklinde. Onda e, ay ay dalgalanabiliyor.
Hı hı.
Ama bu aralar genellikle düşüşte, öyle söyleyeyim.
Düşüşte. Peki mesela bunu tavsiye eder misiniz? Her ticari işletme mutlaka e, bu danışmanlığı alsın, e, değil mi?
Kesinlikle almaları gerekiyor. Yani benden veya başka bir arkadaşımdan mutlaka almaları gerekiyor. Çünkü onlar üç ay sonrasını öngöremiyor.
Evet. Hı hı.
Ee, elektriğin birim fiyatı artar mı, azalır mı, ulusal tarife nasıl olur gibi. Ya da elektriğin birim fiyatı artmayabilir, dağıtım bedeli artar.
Peki burada e, hani ta- evet ekonomi çok önemli, bütçeler çok önemli ama diğer taraftan da e, işte elektriğin çevreye verdiği bu enerjiyi çıkarırken dünyanın etkilenmesi var.
Hı hı.
Bu tarife değişiklikleri mesela daha az kullanımı da sağlıyor mu bir yerde?
Aslında daha az kullanım sağlamıyor açıkçası. Daha ucuza kullanımı sağlıyor.
Yani aynı ürünü biz daha ucuza kullanmış oluyoruz.
Aynen öyle.
Ama e, ürünü kullanmada azlık ya da çokluk bir şey olmuyor.
Aynen öyle. Değişen başka hiçbir şey olmuyor.
Evet.
Evet.
Peki Sedanur Hanım, gerçekten e, dediğim gibi çok fazla röportajım olmadığı için kimler bu mesleği yapmalı mesela? Bu mesleği tercih edebilirler belki sizi izledikten sonra.
Evet.
E, ne gibi özellikler ister bu meslek?
Emm, bir kere hangi alanda çalışacakları çok önemli. Benim gibi hem ihale hem ikili anlaşma, eee, yaparak çalışacaklarsa öncelikle sabır. Çünkü karşınıza işi bilmeyen, hiç bilmeyen, tahmin bile edemeyen insanlar çıkıyor ve telefonda siz üç kere, beş kere, altı kere aynı şeyi tekrar tekrar anlatıyorsunuz. Emm, talep dönemleri var mesela belli zamanlarda, her ayın beşine kadardır bu. Bunu bir kere söylüyorsunuz, öbür ay bir daha söylemek zorundasınız, öbür ay bir daha söylemek zorundasınız gibi. Bir kere en önemlisi bence sabır. Eee, bir de problem çözmeyi seviyor olmak lazım aslında.
Ne?
Çünkü gerçekten sürekli bir soru ve problem çıkıyor. Onu böyle tolere etmeniz lazım. Sinirlenmeden, sakin. İşte ben problemi nasıl çözebilirim? Bazen çözümsüz problemler de oluyor.
Oluyor. Ama o problem olmasa zaten böyle bir meslek olmaz sanırım. Değil mi? O yüzden bu problemleri sevmek lazım.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bir de ikili iletişimle çözülemeyecek hiçbir problem yok aslında.
Kesinlikle empati çok önemli.
Hepsi halloluyor.
Herkes az fatura ödemek ister. Ee, bir şekilde değil mi?
Aynen öyle.
Ortak noktada buluşulabilir aslında.
Aynen öyle.
Peki Sedanur Hanım, çok keyifli bir sohbetti. Var mı son olarak eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey?
Benim için de öyle. Eee, yani çok büyük şirketler için tavsiyem mutlaka danışmanlık ve destek alsınlar. Eee, onun dışında kamu kurumlarındaki ihale komisyonu arkadaşlar lütfen biraz daha donanımlı olsunlar gibi gibi.
Değil mi? En azından ihaleyi açmadan bile belki sizden danışmanlık alabilirler.
Sektörü öğrenelim.
Nasıl açalım bu ihaleyi diye.
Aynen öyle.
Harika.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çalışmalarınızda başarılarınızın devamını dilerim. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten de ticarethaneler için çok önemli çünkü hepsi kar zarar üzerine açılmış yerler diyelim. O yüzden de ne kadar az fatura gideri olursa o kadar iyi ve devamlılığı olur ticarethanelerin. Mutlaka burada bir danışmanlık almak söz konusu çünkü o mevzuatları okumak, bilmek, ne fayda sağlayacağını bile bilmek bizim için mümkün değil denebilir. O yüzden çok kısa danışmanlıklarla bunu çözebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle.